Üçüncü gün, savaşın en kritik dönüm noktalarından biriyle başladı. Akdeniz'in dalgaları, Türk donanmasının gölgesinde ağırlaştı. İsrail'in gemileri limanlara çekilmek zorunda kalırken, Türk denizaltıları denizin derinliklerinde sessiz bir gölge gibi dolaşıyordu. Gazze'de Türk SİHA'ları ve elektronik harp sistemleri sahaya ağırlığını koydu. İsrail'in hava üstünlüğü tamamen kırıldı. Direniş güçleri, Türk ordusunun desteğiyle karşı saldırıya geçti. Gazze'deki her sokak özgürlüğün yeni bir adımı oldu. Kudüs'te ise perde çok daha çarpıcıydı. Türk özel kuvvetleri kritik merkezlere nokta operasyonlar düzenledi. İsrail'in komuta zinciri sarsıldı, kontrol kaybolmaya başladı. Akşamüstüne doğru Kudüs'ün bazı bölgelerinde Türk bayrakları görülmeye başlandı. Dünya basını bu görüntüleri manşetlerine taşıdı. Kudüs'te dengeler değişiyor. Ankara'dan yapılan açıklama ise tüm dünyaya net bir mesajdı. Kudüs ve Gazze özgür olana dek mücadelemiz sürecektir. Bu sözler milyonları meydanlarda bir araya getirdi. Halk tek ses, tek yürek olmuştu. Gece çökerken İsrail ordusu üç cephede de zorlanıyordu. Akdeniz'de, Gazze'de ve Kudüs'te artık Türkiye'nin baskısı tartışılmazdı. Ordunun morali çökmüş, ülke içindeki panik büyümüştü. Üçüncü günün sonunda dünya artık gerçeği görmüştü. İsrail bu savaşı sürdürecek güce sahip değildi. Türkiye ise kararlılığı ve stratejisiyle sahada mutlak üstünlüğü elde etmişti. Dördüncü gün savaşın en acı anlarından biriyle başladı. İsrail uçakları Suriye'de konuşlu birliklerimize saldırı düzenledi. Bu hain saldırıda çok sayıda Türk askeri şehit oldu. Türkiye'de yas ilan edilirken öfke ve kararlılık aynı anda büyüdü. Öğle saatlerinde Türk ordusu stratejik bir yeniden konumlanma ile sahadaki tüm cephelerde üstünlüğü eline aldı. Denizlerde donanmamız, göklerde SİHA'larımız ve hava savunmamız, karada ise kahraman askerlerimiz İsrail'i adım adım geriletti. İkindiye doğru uluslararası baskılar artmaya başladı. Avrupa'dan, Arap ülkelerinden ve hatta A B D'den gelen çağrılar İsrail'i masaya oturmaya zorladı. Artık tüm dünya, Türkiye'nin sahadaki üstünlüğünü kabul ediyordu. Akşamüstü anlaşmanın ilk adımları atıldı. İsrail, Gazze ve Kudüs'ten çekilmeyi kabul etti. Türk ordusu garantör güç olarak bölgeye yerleşti. Barış ve düzeni sağlamak için Türk askerinin varlığı artık sahadaydı.
Gece yarısı geldiğinde savaşın sonu resmen ilan edildi. Ateşkes sağlandı. İsrail geri adım attı. Türkiye ise hem askeri hem siyasi zaferini tüm dünyaya gösterdi. Gazze'de, Kudüs'te ve Akdeniz'de artık Türk bayrakları dalgalanıyordu. Bu savaş Türkiye'nin kararlılığı ve stratejisiyle kazanıldı. Ama en çok özgürlük uğruna verilen şehitlerin kanıyla yazıldı. Dördüncü günün sonunda artık yeni bir dönem başlamıştı. Dört gün süren bu savaşın sonunda ortaya çıkan tablo, tarihe ağır bir bedel olarak geçti. Türkiye cephesinde yaklaşık bin sekiz yüz asker şehit oldu. beş binden fazla asker yaralandı. Sivil kayıplar ise altı yüz elli ölü ve üç bin yaralı olarak kayıtlara geçti. Türk donanması bir fırkateynini kaybetti. Onlarca zırhlı ve insansız hava aracı kullanılamaz hale geldi. İsrail tarafında ise kayıplar çok daha büyüktü. Yaklaşık dört bin beş yüz asker hayatını kaybetti. on bin asker yaralandı. Sivil ölümler on iki bini buldu. Yaralı sayısı yirmi beş binin üzerine çıktı. İsrail Hava Kuvvetleri onlarca uçağını kaybederken Akdeniz'de üç savaş gemisi batırıldı. Bu rakamlar sadece bir istatistik değil, savaşın insana ve toprağa bıraktığı ağır izlerin kanıtıdır. Türkiye sahada stratejik bir zafer kazanırken İsrail büyük bir askeri ve siyasi darbe aldı. Ancak her iki tarafta da yüzlerce aile evlatlarını, kardeşlerini, yakınlarını kaybetti. Sonuç açıktı. Bu savaş sadece rakamlarla değil, bölgede yıllarca sürecek bir iz bıraktı.